Efendim herkese yeniden merhabalar. Son bir haftadır e, Romanya seçimlerini çok ciddi anlamda gözetliyordum. Çünkü bir sosyolojik değişim ve dönüşümü takip ediyordum arkadaşlar. E, bu e, değişim ve dönüşümle ilgili ciddi bir şey, daha doğrusu hiçbir şey e, Türk medyasında görmeniz imkansız. Çünkü o gözle bakan yok. Batı medyasında da ciddi e, anlamda o, o ciddi anlamda değerlendiren yok. Çünkü şöyle söyleyeyim hemen başında, Batı siyaset sosyolojisi tamamen değişti ve e, küreselciler, Biden'ların temsil ettiği, Amerika'daki Biden grubunun temsil ettiği küreselciler, e, bu ekip şu anda kelimenin tam anlamıyla delirmiş durumda Romanya seçimlerinden sonra. Gürcistan seçimlerinden bu yana özellikle ben Batı'daki Hristiyan dünyasındaki artı Haçlı dünyasındaki, bakın Hristiyanlar ve Haçlılar ayrı. Mesela Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Batılılar için ne diyoruz? Haçlılar bize saldıracak Avrupalılar için diyordu. Hristiyan dünyası ve Haçlılar dünyasındaki siyaset sosyolojisini çok ciddi anlamda takip ediyordum. Ee, uzun süre, daha doğrusu mesleğimin büyük bir kısmı e, Türkistan, Orta Asya denen Türkistan, Asya, Afrika ve e, bütün kıta Afrikası, e, işte bölgemiz Kuzey Afrika, Orta Doğu dedikleri yer, Kuzeybatı Afrika. Bu bölgede geçti. Avrupa'yı, Batı Avrupa'yı doğrusunu isterseniz bir gazeteci olarak gözlemleme imkanım olmadı. Hep yaşadım, gezdim, gördüm, hep yaşadım ama gazeteci olarak gözlemleme, takip etme, bir gazeteci bakış açısıyla Avrupa'yı e, ele alma e, hiç yapmadım çünkü benim alanım değildi. Ancak dediğim gibi Gürcistan'daki yaşanan o turuncu devrim teşebbüsünden sonra bir, bir sosyoloji okumaya çalıştım. Çünkü onun öncesi Avrupa'dakiler bunu tetiklediler. Avrupa'da sağa bir e, yönelme var. Batılıların tabiriyle, daha doğrusu şu anki küreselcilerin tabiriyle aşırı sağ. O da ayrı bir konu. Kesinlikle aşırı sağ değiller, onu hemen size söyleyeyim. Ee, Batı'nın sağa kayması, bu her gazeteci için uluslararası ilişkiler, savaş, terör, e, uluslararası finansla ilgilenen her gazetecinin birinci görevi bunu takip etmek ve bunu anlamaya çalışmak. Arkadaşlar, Romanya seçimiyle birlikte Batı sosyolojisi tamamen alt üst olduğu çıktı ortaya ve küreselciler kesin bir şekilde Batı toplumu nezdinde hem Haçlı toplumu hem Hristiyan toplumu nezdinde bütün meşruiyetini yitirdi. Bu meşruiyeti yitirdi ama iktidarı gücü elde bırakmamak için büyük bir kan çanağı mı oluşturacak, yoksa namusuyla, ahlakıyla insan gibi iktidarı devredip Çekilecek mi? Şimdi dünya böylesine tehlikeli bir yol ayrımından. Romanya'da ne oldu? Arkadaşlar, Romanya'da da Batı'nın tahmin ettiği gibi e, Gürcistan'da beklediğinin tam tersine oldu. Tamamen savaş karşıtı ve hatta NATO karşıtı olan, pek esamisi de okunmayan bir siyasi figür en büyük oyu o aldı. Cumhurbaşkanlığı adaylığı e, yarışmasında. İkinci işte solcu, solcu dedim, C I A solcusu, Türkiye'deki solcular gibi, Batı'nın solcuları. E, bunlar aldılar. Üçüncüsü ise e, sağcı, milliyetçi olan aday kazandı. Yani e, ikinci turda eğer sağcı milliyetçi aday bu NATO karşıtı, e, Avrupa Birliği karşıtı adaya lehine çekilirse bu adam çok rahat bir şekilde Romanya'da Cumhurbaşkanı olacak. Romanya'da parlamenter sistem var ama Cumhurbaşkanlığının da hem e, dış politika hem de savunma politikaları konusunda Cumhurbaşkanlığının çok e, güçlü yetkileri var Romanya Anayasası'na göre. Şimdi e, bu anlamda bir genel tahlil yapalım. Bakın, Almanya'da solcular kaybetti. Fransa'da solcular kaybetti. Gürcistan'da işte liberal, bizim buralarda kendilerini liberal diye yutturuyorlar. Liberaller kaybetti. Moldova'da kaybetti, dışarıdan getirilen taşıma oylarla ve katakullilerle e, ucu ucuna kazandı. Ve Batılı medya bakıyorum şimdi, e, hatta bir iki tane Türk e, gazeteci de maalesef sosyal medyada Putinciler kazandı diyor. Hayır, hiçbirisini, yani o NATO karşıtı olan e, ne kadar NATO karşıtıysa o kadar da Rus karşıtı. Bu insanlar bir yeni bir sosyolojiyi bize gösteriyor. Irakli mesela, Gürcistan'daki Iraklı, bu adam Ruslarla düşman ya, Ruslardan nefret ediyor. Bu adamı Rusçu yaptılar. Hayır, başka bir şey söylüyor. Romanya başka bir şey söylüyor. Marine Le Pen başka bir şey söylüyor. Almanya'daki A F D'liler başka şey söylüyor. Ne söylüyorlar? Biz ölmek istemiyoruz. Bu insanlar savaş karşıtı. Hani solcular, liberaller, özgürlükçüler yaşam karşı yanlısı ya, onlar savaş karşıtı ya, sağcılar işte onların diliyle faşistler, aşırı sağcılar kancıdır, savaşçıdır. Hayır. Dünya tam tersine arkadaşlar. İdris Küçükömer'in Türkiye'deki siyaset sosyolojisi tahlili bugünkü Batı ve Hristiyan dünyası içinde geçerli. İdris rahmetli İdris Küçükömer ne diyordu? Türkiye'de sol sağdır, sağ soldur. Yani sol tutucudur, sağ ise devrimcidir. Bugünkü Batı siyaset sosyolojisi de aynı Türk siyaset sosyolojisine döndü. Sağ devrimci yenilikçidir, sol tutucudur. Liberaller tutucudur. Yani kendi kurulu katliamcı düzenlerini devam ettirmek istiyorlar. Romanya seçimiyle birlikte şimdi, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte Avrupa'da, Avrupa'nın merkezinde ve Amerika'nın Avrupa'daki ikinci en büyük askeri üssünün bulunduğu yer. On binlerce zırhlısı var. Bakın binlerce değil, on binlerce zırhlı aracı var Romanya'da. On binlerce asker var. Almanya'dan belki daha fazla askeri var Amerikan Rus, e, Romanya'da. Ve Rumen halkı hayır dedi. Biz küreselciler, sizin emperyalistler, sizin çıkarlarınız için biz ölmek istemiyoruz, ölmeyeceğiz. İnsanlar yaşamak istiyor. Bakın Batı tarihine bakın. Dünyadaki bütün vahşet, insanlık tarihinde hiçbir bölge, hiçbir kıta Avrupa kadar birbirini katletmedi. Ya daha İkinci Dünya Savaşı'nda altı yılda, altı yılda bin dokuz yüz otuz dokuz, hatta kırk diyenler de var, otuz dokuzdan sayalım, otuz dokuz kırk beş arası yaklaşık altı yılda tam seksen milyon insan öldürdü birbirinden. Hani yılda on iki buçuk milyon insan öldürdüler bunlar. Batı böyle başlamış ve Batı insanı uyandı. Bilgi çağı, kitle iletişim, bu internet, network. Batılılar farklı bir dünyanın farkına vardı Batı sokağı. Batı insanı. Romanya evet çok geride bir ülke Avrupa'ya göre. Ancak uzun süredir Avrupa Birliği'ni almasıyla birlikte biraz kalitesi yükseldi, ilerledi. Ve bugün Roman halkı da dünyanın farkına vardı. Bu e, hırsız Haçlılar için ölmek istemiyoruz dediler. Ve NATO'cu, savaşçı, Ukrayna'yı, Romanya'yı, Ukrayna'nın fedaisi yapan kadroya dur dedi, kırmızı kartı gösterdi Roman seçmeni. Aynısını Gürcü seçmeni de gösterdi. Aynısını Ermeni seçmeni de gösterdi. Yenilen başbakan olmasına rağmen, savaşta yenilen başbakan olmasına rağmen Ermeni halkı Paşinyan'ı seçti. Paşinyan ne diyor? Ben koşullarımla iyi olacağım. Paşinyan da biliyor, sağ solu Türk. Ben Türklerle iyi olmasam burada yaşayamam. yirmi birinci yüzyılda Ermenistan diye bir şey olmayacak. Adam ne güzel söyledi. Batı Ermenistan'ı çıkarın dilinizden. En son onu söyledi. Ararat Dağı'nı çıkarın dedi. Ne bu ya Ağrı Dağı için? Yani biri bizim toprağımızı kendi bayrağında gösterse, bizim toprağımız için Batı Türkistan veya Kafkasya'daki Türkistan dese hoşumuza gider mi dedi bunu. Ve akıllı davrandı. Böylesine akıllı bir insanın savaşı kaybetmesine rağmen gerçekten Ermeniler çok aşırı aşırı milliyetçiler. Yani kelimenin tam anlamıyla faşizme birebir faşizmle örtüşecek kadar milliyetçi insan sayısı fazladır. O Ermeniler bile baktılar, emperyalistler kendilerini Kafkasya'da kurbanlık koyun olarak seçmiş. Hayır dediler, Paşinyan'ın etrafında toplandılar. İkinci kere Paşinyan'ı seçtiler. Batı sosyolojisi, Batı siyaset sosyolojisi arkadaşlar tamamen değişti. Küreselciler kaybetti ama bu kayıp Bunlar kaybetti diye sevinip göbek atmayalım. Bunlar bu iktidarı kanlı mı bırakacak, kansız mı bırakacak? Şimdi onu takipteyim. Üst üste video yapmıyorum, haklısınız. Yani e, mütevazı da olsa hatır sayı bir izleyici grubumuz var. Yüzlerce bir izleyici grubumuz var. E, teşekkür ederim mailimi açıktan paylaştığım için. Yani yüzün üzerinde farklı isimden mail geldi. Düzenli olarak video yapın. Arkadaşlar tamam, artık düzenli olarak video yapacağım. Ben ciddi konu olunca video yapıyorum. Yani kendimce ciddi, fakat size de hak veriyorum. İç konularda da konuşmak lazım. Bu arada Ekrem İmamoğlu en son Almanya'da yaptığı şey bar, bardağı taşıran son damla oldu. Onu da bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce videomuzu beğendiyseniz lütfen linkini arkadaşlarınızla sosyal medyada, WhatsApp gruplarınızda paylaşın. Aşağıda beğenme butonuna basmanızı rica ediyorum. Bir de mümkünse yorumlarınızda, yorumlar bölümünde görüşlerinizi, fikrinizi, en azından eleştirinizi veya övgünüzü yazarsanız bizi ziyadesiyle mutlu edersiniz. Böylece YouTube bizim videoyu daha çok ön plana çıkaracaktır. Teşekkür ederim efendim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.